Bazı ilişkiler zamanla kurumsallaşır, bir şirkete dönüşür. Sanki çiftlerin adının ve soyadının yanında bir A Ş ibaresini de görürüz baktığımızda. Peki bir ilişki neden monotonlaşır, neden kurumsallaşır? Bunun birçok farklı sebebi var. Tabii ki çok özel fakat temelde birkaç tane önemli nokta karşımıza çıkıyor. Bunlardan ilki gizem ve merakın yok olması. Çünkü sürekli birbirinizle bir aradaysanız, her şeyinizi biliyor iseniz, birbirinizi çok çok yakından tanıyor iseniz artık keşfedecek bir şey kalmıyor. Bu bir tehdit mi? Değil aslında. Kendimizi yeniden keşfetmek, birlikte birçok şeyi yeniden nasıl farklı yapabileceğimizi düşünmek bu problemi bir miktar çözebilir. Heyecanın yok olması, şehvetin yok olması, sürekli olarak sıradan bir takım şeyleri alışkanlık haline getirmiş olmak, bunlar da ilişkileri belli bir zaman sonra standartize ediyor ve kalıplaştırıyor. Her şeyin çok sistemli, planlı, organize olması da ilişkileri kurumsallaştırıyor. Bu nedenle bazen doğaçlama planlar yapın, bazen kafanıza estiği gibi hareket edin, hiç aklınıza gelmeyen şeyler yapın ki böylece